Hello, finally. <laughs> Welcome. Hoş geldin sevgili Jean Adrienne. How are you?
Hello. I'm good. I'm good. Sorry I made everything late.
Biraz geç kaldım, özür dilerim dedi. <laughs> It's not important, önemli değil. It's always great to have you as my guest.
Good.
Seni her zaman için e, konuğum olarak ağırlamaktan çok mutluluk duyuyorum. So what are the topic today? What can we talk? Um, what would you like to share with us? Bugünkü konularımız ne olsun? Sen bizimle neler paylaşmayı arzu ediyorsun? And how is life, by the way? Yaşamın nasıl gidiyor?
Life is, life is good. I don't know about in Turkey, but it's really hot in the United States.
Hayat iyi. De, Türkiye'yi bilmiyorum ama e, Amerika gerçekten çok sıcak. It was so hot today in İzmir. İzmir'de bugün çok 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 sıcaktı. Yeah.
Yeah, yeah. Same here.
Fire, fire, um, uh, there are fire fires, um, forest fires everywhere. Orman yangınları pek çok yerde.
I know in Greece I saw that.
Especially Greece, Rhodes, yani Rodos'taki yangınlar. And there was a, a fire in Çanakkale as well. And I was there last week. Geçen hafta ben Çanakkale'deydim ve orada da e, orman yangınları vardı. So uh, the hot and the fires and this year's like weather and everything. So what do you suggest us? Like, for example, you have a system. Would you suggest us to work on um, world, work on our countries, work on our uh, po- politics, et cetera? Sen mesela bizler için e, dünya üzerine veya topraklar üzerine, ülkemiz üstüne, politika üzerine çalışmalar yapmamızı tavsiye eder misin? With your system.
Well, you know, here's the thing. Um, everything that's happening in the outer world is a reflection of what's going on inside of each of us.
Dış dünyada olup biten her şey her birimizin içerisinde ne olup bittiğinin yansımasıdır.
So the heat and the fires are telling me that there's a lot of anger and fire inside us.
Dışarıdaki ısı ve dışarıdaki yangınlar bana bizlerin içerisinde çok büyük kızgınlık ve ateş olduğunu söylüyor.
And so the question is, what am I angry about?
Ve burada soru şu olabilir: ben neye dair kızgınım?